Antalya'dan gelen yürek sızlatan haber tüm Türkiye'nin hep bir ağızdan ses yükseltmesine neden oldu bugün. Ailesinin istismarına maruz kalan iki küçük kardeş için de o ses. Yargı o anne babayı serbest bıraktı.
Sanıktan şikayetçiyiz. Davaya katılmak istiyoruz.
İki küçük çocuk, iki kardeş en yakınlarından en büyük zararı gördü. Görülen istismar davasında anne ve üvey babanın serbest bırakılması vicdanları yaraladı.
Uğradıklarını belgelediler.
Tepki çığlıkları yükseldi.
Ama bugün o istismarcılar aramızda geziyor. Belki çocuklarınızın yanında bir bakkalda, belki bir manavda, belki de yan komşunuz olarak. Çocuklarınızı istismardan koruyun.
Antalya Elmalı'da 6 ve 9 yaşındaki iki çocuk anne ve üvey babaları tarafından istismar edildi.
Bugün yargının
Konu yargıya taşındı. Aile tutuklu yargılanıyordu. Ancak 3. duruşmada tahliyelerine karar verildi. Üstelik çocukların açık beyanı varken, üstelik adli tıpta çocukları doğrularken. Hem Cumhurbaşkanlığı hem muhalefet hem iktidar tepki gösterdi karara ama anne ve üvey baba serbest.
Elmalı davasında belgeler ortadadır. Bu korkunç hadisede çocuk istismarına müsamaha gibi algılanabilecek kararlardan kaçınmak şarttır. Alçaklar en ağır cezayı almalıdır. Adalet için sürecin yakın takipçisi olacağız.
Bu karar maalesef istismarcıları daha da cesaretlendirecek. Geçtiğimiz gün İstanbul'daki eylemlerde çocuğu uyuyor diye polisi uyaran baba evinden gözaltına alınırken üvey oğluna cinsel istismarda bulunan kişi elini kolunu sallayarak geziyor.
Hukuk yazılı kurallar kadar toplum vicdanının da sesi olmalıdır. Alçaklara, çocuk istismarcılarına cesaret gibi algılanabilecek kararlara imza atılmamalı. İki yavrumuzun ifadeleri, çizimleri, raporlara rağmen tutuksuz yargılama kararı vicdanları isyan ettirmiştir.
İki küçük kardeş yaşadıklarını yazarak ve çizerek anlattı. O acı belgelerde dava dosyasına girmişken yargıdan gelen tahliye kararı vicdansızlattı. Sosyal medya iki küçük çocuğa ses olmak isteyenlerin tepkisiyle doldu.
çocuklar vatandır diye çıktığımız bu yolda
Gözlerin çevrildiği Adalet Bakanı Abdülhamit Gül ise konunun Hakimler ve Savcılar Kurulu'nun gündeminde olduğunu söyledi. Mahkemenin kararı hakkında inceleme başlatıldığını duyurdu. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'ndan da açıklama geldi. Çocuklara psikososyal destek verildiği belirtilen açıklamada tahliye kararına bakanlık avukatları tarafından itiraz edildiği ifade edildi.
bu çocuklar güvende mi? Bu çocuklar huzurda mı? Hep birlikte çocuklar için mücadele etmeliyiz. İstismarcıların kökünü kurutana kadar mücadelemize devam edeceğiz.
Elmalı Cumhuriyet Başsavcılığı da yazılı açıklama yaptı konuya ilişkin. Başsavcılık tarafından da karara itiraz edildiği ancak itirazın Antalya 10. Ağır Ceza Mahkemesi tarafından reddedildiği açıklandı. Yani hem ifadeler hem raporlar hem de savcıların itirazına rağmen anne ve üvey baba serbest. Mahkemenin gerekçesi delillerin karartılma ihtimalinin olmaması. İki çocuğun kararan hayatlarına ilişkin bir sonraki duruşma ise 17 Eylül'de.